Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Dünkü videonun bütün yorumlarını okudum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Güzel yorumlar gelmiş. Neredeyse hiç kötü yorum gelmemiş. Bir iki tane vardı klasik olarak. Onları attık aramızdan. Sıkıntı yok. Birlikte yola devam ediyoruz. Şimdi Bitcoin ne durumda bakalım. <laughs> Bitcoin ne yapıyor? altmış dokuz bin dört yüzde arkadaşlar. Yani rekor seviyelerinde takılmaya devam ediyoruz. Peki durum ne? Arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Adım adım gidiyoruz. Şu an uçacak mı, kaçacak mı, çökecek mi, bitecek mi? Buna bakmıyoruz arkadaşlar. Destek direnç takibi yaparak yolumuza devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi. Bugün desteğimiz nereye kadar eğim vermiş? Önce oraya gelelim. altmış beş bin doları gösteriyor arkadaşlar. Yani biz altmış beş binin altına düşeriz. Şöyle dört saati kapatırız. O zaman sıkıntı olabilir arkadaşlar. Kademeli olarak orta banda gerileyebiliriz. Orta band nerede şu an? elli sekiz bin dolar seviyelerinde. Yani oraya kadar geri çekilmeler doğaldır. Sıkıntı yok. Tabi tekrar hatırlatayım. Bu anlattıklarım kısa vadeciler içindir. Uzun vadeciler dert bile etmesin arkadaşlar. Büyük resimde gayet iyi durumdayız. Yarın büyük resmi değerlendireceğiz. Haftalık kapanış analizi yapacağız. Yani kafanızdaki soruların cevabı yarınki videoda gelecek. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Peki destek kırılmadıkça nereye gidebiliriz? Ne diyorduk arkadaşlar? yetmiş iki bin dolar, doğru mu? Şu an orta bandımız nerede? yetmiş iki bin yedi yüz seviyelerinde bulunmakta. Yani destek kırılmadıkça şu hareketi bekleyebiliriz arkadaşlar. Normalde bir üst kanala geçtiğimiz için arkadaşlar orta bandı önemli bir dirençtir. Ama normalde asıl hedefi üst banttır. Üst bantta seksen bin dolar seviyelerinde. Bakalım bizi neler bekliyor. Hani arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz. Yarın detaylı anlatacağım ben bunu. Hani bu hızın amacı nedir? Nasıl bir senaryo var önümüzde? Bu boğa nasıl geçecek vesaire, hepsini yarın anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik gün içi bu seviyeleri takip etmeniz yeterlidir. Diğer grafiğe baktığımda dört saatlikte arkadaşlar üst bandımız nereyi gösteriyor? yetmiş iki bin sekiz yüzü gösteriyor. Yani şöyle yaparsam bakın, gördünüz mü? Tam tamına aynı yere geliyor. Kanalımızın orta çizgisine geliyor. Bizim hedefimiz ora gibi duruyor arkadaşlar. Ne olmadıkça? Destek kırılmadıkça. Problem yok. Doğru mu? Yani en kötü şartla nereye düşebiliriz? altmış bir bini gösteriyor burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altıda iğne payı diyelim. Kanalımızın orta çizgisi elli sekiz bin dolar.
Tabii geçen hafta pazartesi günü haftalık kapanış videomda şundan bahsettim. Arkadaşlar elli yedi binin altı gelmez diyor bu grafik. Hatırlarsınız. Bakalım önümüzdeki hafta nereyi gösterecek? Yani haftalık kapanışla birlikte eğim verecek arkadaşlar. Ona göre yeni seviyeleri belirleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar e, bazı durumlar var. Onu anlatmam gerekiyor. Şöyle kameramı büyüteyim ben. Arkadaşlar bundan yıllar önce biz yatırım yapıyorduk bu piyasaya, doğru mu? Yani e, saçma sapan altcoin'ler var. Herkes dolandırıcı diyor vesaire. Diyorlardı ki ya ne bu altcoin'ler, projesi ne falan. Arkadaşlar boş beleş projeler vardı yani. Biz bunlara yatırım yapıyorduk. Niye yapıyorduk? İşte bine katlayacak, yüze katlayacak. Bu mantaliteyle yatırım yapıyorduk. Doğru mu? Ve dışarıdakiler diyordu ki tamam da bu altcoin'ler ne yani ne? Biz de bir şey söyleyemiyorduk tabii. Ya diyorduk işte şunu kolaylaştıracak, bunu yapacak. İleride işte transferler dijitalden olacak, para yok olacak falan. Böyle teoriler atıyorduk ortaya. Ama günümüze geldiğimizde farkındaysanız biz aslında geleceğe yatırım yapar hale geldik. Niye yatırım yapıyoruz? İşte yapay zekaya, metaverse'e, N F T'lere, şunlara bunlara, futbol takımlarına. Yani arkadaşlar artık biz boş beleş yatırımcı değiliz. Tamamen geleceğe yatırım yapar hale geldik. Bir bakıyorsun işte metaverse. Geleceğin gideceği yer, geleceğin dünyası. Biz buna yatırım yapıyoruz resmen. E şu an ne gündemde? Yapay zeka. Yapay zeka coinlerine yatırım yapıyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Biz resmen geleceğin teknolojilerine yatırım yapıyoruz aslında. Ve en akıllı yatırımı da biz kriptocular yapıyoruz şu an. Şimdi normal borsadakiler örnek vereyim. Şu anın dünyasına yatırım yapıyor. Biz gelecek yirmi otuz sene sonraki dünya düzenine yatırım yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yaptığın yatırım ne? Yapay zeka. Ne bu yapay zeka arkadaşlar? Şimdi tamam insan diyor ki yapay zeka şöyle böyle. Tamam da derinine inersek arkadaşlar çok başka bir boyuta doğru gidiyoruz. Yani yapay zeka ile yapamayacağın hiçbir şey yok. Örnek vereyim. Ben normalde bir yıldır, yıl boyunca yapacağım videoyu artık beş saniyede yapabilir hale geliyorum. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? İşte o videoda bilmem editörüydü, yönetmeniydi, şusuydu, busuydu. Bir sürü işçiler vardı, doğru mu? Artık onlara gerek kalmıyor. Yani tek bir tuşla istediğimi yapabiliyorum. Diğer bir olay mesela dublaj olayları var. Normalde ne yaparım? Ben bir adam tutarım. Derim ki işte benim konuştuklarımı dublaj yap başka bir dille. İşte o adama maaş veririm. Adam bir gününü ayırır. Tüm gün onunla uğraşır falan. Şimdi tek bir tuşa basıyorsun. Senin Türkçe konuştuklarını senin sesinle İngilizce konuşuyor. Ve bir dakikada bitiriyor videoyu. Bakın işimiz ne kadar kolaylaştı.
Onun dışında duymuşsunuzdur arkadaşlar. Ben kendi yüzümle bir filmde oynayabiliyorum, örnek vereyim. Bakın bu biraz sıkıntı. Şimdi güzel gibi görünüyor ama gelecekte bu çok sakat sonuçlar doğurabilir. Örnek vereyim. Şöyle anlatayım. Mesela Telegram'a girerseniz benim sahte hesaplarım var arkadaşlar. Tamam mı? Yani bu önemli bir konu. Burayı dikkatli dinleyin. Ben diyorum ki benim Telegram grubum var. Örnek. Normalde siz göremezsiniz o grubu arkadaşlar. Ve sahte profilleri görebilirsiniz. Gizli bir gruptur. Ama siz diyorsunuz ki he, Ramço'nun Telegram'ı varmış. Oradan kayıt olayım ben. Yanlış arkadaşlar. Oradan kayıt olamazsın. Orada bir dolandırıcıya bulaşırsın, senden bir sürü para ister. Tamam mı? Şimdi daha tam anlamıyla yapay zekaya geçmediler. Ufak ufak geçtiler bu dolandırıcılar. Yani ne yapıyorlar? İşte benim profil resmimi kullanıyorlar. İşte benmiş gibi bir şeyler paylaşıyorlar falan. Ama arkadaşlar ileride nereye evrileceğini ben size söyleyeyim. Sen diyorsun ha Ramço'nun grubu varmış, Telegram'ı varmış. Diyorsun merhaba ben üye olmak istiyorum misal. Bu sefer direkt diyor ki sana seni arayacağım şimdi diyor. Bu ileride olacak arkadaşlar, şu an değil. Şu an öyle bir durum varsa gerçektir, sıkıntı yok. Ama öyle bir noktaya geleceğiz ki bu sefer seni arayacak, benim sesimle konuşacak sana. Sen diyeceksin işte ben seni hep takip ediyorum falan. O da seninle konuşacak, diyecek ki çok güzel. Şimdi sen ne yapacaksın diye yönlendirecek seni. Diyecek ki benim hesabıma şu kadar para göndereceksin. Sen de diyorsun ki ha Ramço'yla konuşuyorum ben zaten. Güvenirim, para gönderiyorsun. Aslında o Ramço değil. Anlatabildim mi? İşte böyle dolandırıcılıklar çıkacak ortaya. Belki günü gelecek video çekecek o beni kullanarak. Montaj. Diyecek ki arkadaşlar işte şu uçacak, bu kaçacak. Şu coin'e yatırım yapın. Halbuki ben demiyorum onu. Tamamen yapay zeka arkadaşlar. Siz de inanacaksınız. Diyeceksiniz ha Ramço diyorsa bir bildiği vardır. Yatırım yapacaksınız. İşte bunu yapay zekayla yapabilirsin. Şu an bile yapabilirsin aslında. Ama millet daha uyanmadı o konuda. Ee, gelecekte bunları göreceğiz arkadaşlar. Onun dışında şöyle anlatayım. Misal fitnekarlar vardır. Doğru mu? Diyor ki ya bunlar ne kadar mutlu bir çift. Bunları ayırmam lazım. Ne yapar mesela? Adamın eşini bir filmde oynatır. Şöyle kısa bir videoda uygunsuz bir filmde yüz montajını yapabilir. Tek bir tuşla arkadaşlar. Bunu çoluk çocuk yapar hale gelecek. Ondan sonra adamın evine U S B gönderirsin. Adam bir bakar o videoyu izler. Ondan sonra eşinle arasını bozar. İşte bunlarda da kullanılabilecek yapay zeka. Yani işin nereye gittiğini görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Sıkıntılı bir yere doğru gidiyoruz. Öyle değil mi? Mesela sen e, logo maker'sın. Şirketlere logo tasarlıyorsun. Tamam mı? Ben diyorum ki ya ben Kripto Ramço'yum. Bana güzel bir logo yapar mısın? Adam bir ay iki ay uğraşıyor. Bana güzel bir logo yapıyor. Diyor ki logonda ne olmasını istersin? Ben diyorum işte şu olsun bu olsun. Adam bunları dikkate alarak bir ayını veriyor. O logoyu tasarlıyor ve para kazanıyor. Doğru mu? Ama şimdi yapay zekaya diyorsun ki bana bir logo yap diyorsun. İçinde şu olsun bu olsun şu harfler olsun. Enter'a bir tıklıyorsun arkadaşlar. Bir dakika sürmeden o logo hazır. E ne oldu şimdi? Bazı meslekler yok oldu. Doğru mu? Diğer bir olay, şu an hala o meslekler aktif. Bunu farklı kullananlar var. Örnek vereyim. Normalde bir ay uğraşacağı logoyu artık bir saniyede yapıyor adam. Bir ay uğraşmış gibi yapıyor, bir sürü para kazanıyor. Anlatabildim mi? Veyahut diyorsun ki ya ne güzel web sitesi yapmış adam. Yapay zeka diyorsun ki bu web sitesinin kodlarını bana ver. İki saniyede yapıyor senin için. Yani birçok şeyi kolaylaştırıyor aslında. İyi yönde de kötü yönde de. Mesela sen resim çizmek istiyorsun. Diyorsun ki resimde araba olsun, ev olsun, çiftlik olsun, inekler olsun. Bunları söylüyorsun, tıklıyorsun arkadaşlar. Yarım dakikada pat önüne hayalindeki resmin, resmin çıkıyor. Örnek el falı baktıracaksın. Direkt yapay zekaya baktırıveriyorsun. Tamam mı? Yani böyle şeyler oluyor. Yani düşünseniz arkadaşlar, siz bu yapay zekayı robotlara entegre ederseniz ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Çok kötü şeyler olur. Mesela bir robot yapıyorsun. Şu an robot teknolojisi gelişmekte. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani uyumaya devam edin. Biz uyandırmaya da devam edeceğiz. Yarın bir gün binlerce, milyonlarca robotları sokağa saldıklarını düşünün arkadaşlar. Ve bunlara yazılım yüklediklerini düşünün. Yazılımda şu, örnek vereyim. Şu an bir bilgisayar oyunu oynuyorsun, doğru mu? Bilgisayar oyununda hikayene işte sen gelecek gelen adamları öldürüyorsun, bilmem ne yapıyorsun falan. Puanlar topluyorsun, işte para kazanıyorsun, onunla bilmem ne yapıyorsun. Yani yazılımcı böyle tasarlamış bu oyunu. Hı. Şimdi sen bunu o robotun beynine yüklersen yazılım olarak ve şunu kurgularsan, insanlar geliyor, insanları öldürüyorsun gibi bir yazılım atarsan ne olur arkadaşlar? Yarın robotlar gelir bizi öldürmeye başlar. Adamlar sorgusuz sualsiz öldürür çünkü robot. Talimatlara göre ilerliyor adam. Yani öyle yazılım atılmış yani. Mesela sen iyi yönde kullanabilirsin bu robotları. Dersin ki işte e, misal İnşaat işçisi olarak kullanabilirsin. Veya bir yazılımcı olarak kullanabilirsin. Her şey olarak kullanabilirsin. Ama asker olarak da kullanabilirsiniz. Anlatabildim mi? Yani dünyanın evrildiği yeri görün. Bizi neler bekliyor görün arkadaşlar. İşte bu teknolojiye biz yatırım yapıyoruz şu an. Tabii iyi anlamda. Ama bunu kötüye kullanacaklar arkadaşlar. İşte yapay zeka dediğimiz tam da budur arkadaşlar. Transhumanizm budur. Devam edelim. Şimdi diyeceksiniz ne saçmalıyor bu adam? Bunu diyen uyuyanlardır. Biz uyandırmaya geldik arkadaşlar. Metaverse. Diyorlar ki Metaverse'ün modası geçti. Geçmedi arkadaşlar. Metaverse ne zaman gerçekleşir biliyor musunuz? Bundan yirmi otuz sene sonra gerçekleşir diye düşünüyorum. Niye göre böyle düşünüyorum? Bakın arkadaşlar. Şu an teknoloji özürlü büyüklerimiz var. Atıyorum babalarımız, dedelerimiz, teyzelerimiz. Hani bunlar da hani blockchain'de bilmiyor. Kimileri YouTube'a nasıl girilir bilmiyor. Şimdi bu adamları Metaverse'e nasıl sokacağız biz? Anlatabildim mi? Yani öyle bir mantık yok. Adamlar su faturasını bile gidip P T T'den oradan buradan bankadan yatırmaya gidiyor. Elden yatırıyor su faturasını. Biz ne yapıyoruz? Otomatik talimat veriyoruz, örnek vereyim. Hala bu insanlar varken Metaverse gerçekleşemez arkadaşlar. Ama kaçınılmaz son Metaverse'tür. Anlatabildim mi? Peki Metaverse nedir arkadaşlar? Öyle basit bir şey midir? Değildir. Şimdi ne anlattık? Yapay zekaları anlattık. Robot teknolojisini vesaire. Bir de bunlara Metaverse eklenecek. Ne yapıyor adamlar şu an? V R gözlükleri yapıyor, örnek vereyim. Bunları ne için yapıyor arkadaşlar? Tamamen Metaverse için yapıyor. Yani sen sanal dünyaya ışınlanman için şu an teknoloji üretiyor bunlar. Sana güzel bir teknoloji gibi geliyor, masumane. İşte gözlüğü takıyor, takıyorum. İşte sanal gerçeklik oyunları bilmem şu bu. Eğlence gibi geliyor ama öyle değil arkadaşlar. Öyle değil. Adamlar sizi tam kontrol edebilecek o zaman. Hepiniz bir bilgisayarsınız. Tek bir tuşluk işiniz kalıyor arkadaşlar. O tuşa bastıkları an yok oluyorsunuz. Öyle düşünebilirsiniz. Bu tabi bin yıllık bir plan, ileriye yönelik bir plan. Ama biz kısa vadeye gelelim. Metaverse nasıl olacak arkadaşlar? Şöyle anlatayım. Herkes evinde yaşayacak. Dışarı çıkmayacak. Tamam mı? Dronlarla size kargolar gelecek. İnsanlara da gerek kalmayacak. İnsanlar evinde yaşayacak. Peki aslında evinde mi yaşıyor o insanlar? Hayır. Metaverse. Metaverse'de yaşamaya devam edecek. Kaskı takıyorsun kafana. Tamam mı? Artık dünyayla ilişkin bitti. Şimdi sensörler üretiliyor. Atıyorum ellerine, parmaklarına sensörler takıyorsun. Bunu ne için yapıyorlar? İşte atıyorum Metaverse'de bir kişiye dokunduğunda o kişiye gerçek dokunmuşun hissini vermesi için.
Anlatabildim mi? Veyahut silahlar alıyorsun, sahte, oyuncak. Ama gerçekte onu tutuyormuşsun gibi sanal dünyaya girebileceksin. Veyahut yürüme bantları olacak. Şöyle yürürken onun üstünde sanal dünyada da yürüyorsun. Örnek vereyim. Evinin dört bir tarafında kameralar olacak. Yani her köşede bir kamera seni üç yüz altmış derece çekebilecek. Niye? Senin avatarın oluşacak zaten. O avatarla sen Metaverse'de yaşayacaksın. Atıyorum diyeceğim ki dostum ne yapıyorsun? Haydi gel bir gezelim. Nerede buluşalım bilmem ne yerde. Arkadaşlarınla Metaverse'de o yerde buluşuyorsun, geziyorsun. Eğleniyorsun. Gece kulüplerine gidiyorsun örnek veriyorum. Veya camiye gidiyorsun. Namaz kılıyorsun. Mekke'ye gidiyorsun, tavaf ediyorsun. Sa- sallıyorum tamamen. Yani her şeyi bu meta dünyada yapmayı planlıyor arkadaşlar bunlar. Ve adım adım gidiyor ve gerçekleşeceğini ben düşünüyorum. Dediğim gibi su faturasını öde, ödemeyi bilmeyenler bu Metaverse'e giremeyecek arkadaşlar. Yani ne anlıyoruz bu işten? Eski nesil yok olmalıdır. Yani ne anlıyoruz? Şu an hala altmış yaşında adamlar bilmiyor su faturası nasıl ödenir. Yani bu adamların ortalama yaşam ömrü seksen ise yani en az bir yirmi senesi olduğunu düşünüyorum. Yani şu an elli yaşına kadar olan insanlar bir şekilde teknolojinin içindedir. elli yaşından sonrakiler yavaş yavaş teknoloji özürlü olmaya gidiyor. Yani grafik olarak düşünün, elliden sonra düşen trende girmiş gibi düşünebilirsiniz. Yani biz boş beleş şeylere yatırım yapmıyoruz arkadaşlar. Geleceğe yatırım yapıyoruz. Tabii bu esnada bizim aldığımız coinler yükselir, düşer, rally yapar, ayı piyasasına girer vesaire. Ama yıllar sonra gideceği yer orasıdır arkadaşlar. Peki bu dünyada ne, ödeme aracı ne olacak? Diyorlar yok şu olacak, bu olacak. Arkadaşlar benim için tek bir gerçek kripto para var, o da Bitcoin arkadaşlar. Yani şu para orada geçerlidir diye bir şey yok bende. Ben tamamen Bitcoin olacağını düşünüyorum. Çünkü arkasında güya kimseler yok. Öyle değil mi? X R P olacak diyorlar. Ya sahibi belli, her şey belli. E bir de X R P ne ya? Neyse bir daha geçirelim X R P'ye. Yani arkadaşlar bambaşka bir dünyaya doğru gidiyoruz. Kimileri buna hayal der, kimileri saçmalık der. Gidiyoruz arkadaşlar, göreceksiniz, gidiyoruz. Yani bu zamanında derlerdi ki işte televizyon cebine girecek. Bundan kırk elli yıl önce örnek vereyim. Hadi canım koca televizyon nasıl cebimize girecek diye adamla dalga geçerlerdi.
Şimdi günümüze geliyoruz. Telefon var. Cebine giriyor. Orada film izleyebiliyorsun. Her bir şey yapabiliyorsun. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar aslında oyunlarla, bilgisayar oyunlarla seni geleceğin dünyasına hazırlıyorlar. Bunu da söyleyeyim. Örnek vereyim. Sen orada savaşa gireceksin. Robotları yöneteceksin. Onu bir kumandayla yapacaksın tabii. O robotları savaştırman gerekiyor. E bunu nasıl kumanda edeceksin? Hah. Şimdi oynadığın oyunlarla sizi eğitiyorlar bu konuda. Yani arkadaşlar hiçbir şey boşuna olmuyor, tamam mı? Teknoloji buralara kadar geldi. Dedin ki vay be, daha ne kadar gelişebilecek? Arkadaşlar teknolojinin daha başındayız. O kadar söyleyeyim size. Bundan yirmi otuz sene sonra öyle bir teknoloji gelecek ki kafayı yiyeceksiniz arkadaşlar. Kafayı yiyeceksiniz. Bunu bir parabolik yükseliş gibi düşünebilirsiniz. Misal şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar bir trend vardır. Böyle böyle gider. Tamam mı? Gitgide yükselir, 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 yükselir. Son dönemleri böyle gitgide ivmelenir. Böyle bir parabolik yükselişe girer. Biz şu an teknolojide buradayız arkadaşlar. Şuradayız. Ya şu parabolik yükselişin son evresi. Boğa piyasasının son ayı gibi düşünün. O altcoin'lerin çılgınca yükseldiği hareketler var ya, hani son ay. Milletin deli gibi piyasaya girdiğini, evini barkını satıp girdiğini düşünün. Çılgınlık. İşte bunu teknolojide göreceğiz. İlerleyen zamanlarda çip teknolojisi hayatımıza girecek arkadaşlar. İşte o girdikten sonra tamamen başka bir dünyaya gireceğiz. Yani e, şöyle özet geçtim. Metaverse, yapay zeka, bunlar nedir, nereye evrilir, tamam mı? Böyle bir bilgi vermek istedim. Biraz da Bitcoin'den bahsettim arkadaşlar. Bence faydalı bir video oldu. Yarın haftalık kapanışı detaylı değerlendireceğim videomda. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.